Evet arkadaşlar, dokuzuncu videomuzda yeniden beraberiz. üç tane dövüş oyunu. Bu bölümde üç tane dövüş oyunu tanıtacağız. İlk oyunumuz Art of Fight. Burada Çince, Japonca Art of Fight yazıyor. Öyle yazıyordur yani. <laughs> Umarım. Evet, oyuna giriyoruz. Beşli oyuna giriyorum. Neo Geo'nun meşhur oyunu. İki tane karakter açık şu an. Robert ile Ryu. Ryu'yu seçiyorum. Evet. Burada hareketleri gösteriyor nasıl olduğunu. Onları zaten basit yumruk, tekme. Evet. Evet. Oo, bizi çok fena dövüyor bu adam. Al bakalım. Oo. Böğrüm acıdı. Olamaz, bizi çok fena dövüyor bu adam. Arkadaşlar galiba dayak yiyeceğiz. Uf, çok fena vurdu bizi arkadaşlar. Biraz yüzünü morarttım ama yine de bizi dövdü. Aa, hura hura yaptım. Al, arkaya attım. Gel bakalım dostum. Oo, döner tekme atıyor. Uf, bunu bir kondursam bayağı etkili olacağına eminim. Uf, çok fena bir tekmeydi arkadaşlar. Bırak şimdi hura hurayı. Adam bizi dövecek arkadaşlar. İşte bu kadar. Al bakalım, döner tekmemin tadına bak. Yüzüm gözüm morardı ama dövdüm adamı arkadaşlar. Uf, çok fena dayak yiyoruz arkadaşlar şu an. Bunda bomba atma falan çok ağır işliyor oyun.
Of arkadaşlar, kılı kılına öldük. Maalesef bu bölümü kaybettik. İkinci oyuna geçiyoruz o zaman. Çok fena dayak yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Art of Fight iki. Bu biraz da grafiksel ve bol adamlı. Değişik değişik adamlar var. altı saniyem var. Hemen adam seçmem lazım. Kimi seçiyorum? Şunu seçiyorum. Takuma. Yok, Robert'i seçiyorum. Robert'i seçtim arkadaşlar. Düşman olarak da düşman olarak da şu tombul adamı seçiyorum. Jack. Evet, ben Robert'im. Gayet atletik ve sportif bir yapıya sahibim. Altımda klasik ayakkabı, kot pantolon. Direkt adama dalacağım şimdi arkadaşlar. Adam motorcu. Çok fena daldı bana. Uf, o nasıl bir uçmadır öyle. Al bakalım. Aparkat. Alttan aparkat attım. Al bakalım aparkatımın tadına bak dedim ama adam beni un çuvalı gibi yere serdi. Bırak hareket yapmayı şimdi. Adam bizi dövdü. Bu oyunları oynamak lazım biraz. Hareketleri öğrenmek lazım. Direkt hiç oynamadan girdiğimiz zaman böyle dayak yiyoruz. Çünkü özel güçleri, özel hareketleri falan var. Onları şu an tabi bilmiyorum neler var. Adam bizi yine un çuvalı gibi yanına yanaşmamak lazım. Oo, yüzünü morarttım adamın. Ama bizi dövdü maalesef arkadaşlar. Evet, bu oyun ilkine göre daha iyi. Bunun İngilizcesi de var tabi. Bu Çince mi, Japonca mı artık onu bilmiyorum. Fena oyun değil. Güzel yani. King of Fighters'ın King of Fighters'tan önce çıkan oyunlar. Daha sonra bundan sonra King of Fighters serileri çıkıyor. Onlara da bakacağız ilerleyen bölümlerde. Üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz Street Fighter iki.
Evet. Efsane oyun. Dövüş oyunlarının atası. Evet, hemen karakterimizi seçiyoruz. Kimi seçiyorum? Seni seçtim Ken. Hep Ken ya da Ryu seçilir. O Keneken çıktık. Evet, Keneken dövüşüyoruz arkadaşlar. Al bakalım. Kırmızı olan benim. Evet, şu an baygınlık geçiriyor. Evet arkadaşlar, kolay bir lokmaydı. Oo. Resmen bizi dağıttı yani. Baygınlık geçiriyorum şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam bizi dağıttı şu an. İlk roundun intikamını aldı. Çok fena dayak yiyoruz arkadaşlar. Bunlar da zaten makineyi aldı mı hiç kurtuluşun yok. Evet, hemen jetonumuzu atıyorum. Tekrar devam ediyorum. Başka bir karakter seçiyorum. Guile, Blanka, Honda, Ryu, Chun-Li. Ee, şunu seçiyorum. Evet, bunu seçiyorum. Honda. Bakalım bir de bunu deneyelim şansımızı. Al bakalım, az kalsın bizi götürüyordu yani. Evet, şu an avantajlıyız. Al bakalım dostum.
Uf. Oo, o da tekneyi biliyor. Alet de, bilgisayar da tekneyi biliyor arkadaşlar. Alttan vurca-, vurması gerektiğini çözmüş oradan. Uf, çok fena kondurdu arkadaşlar. Evet, bu kadar işte arkadaşlar. Honda'nın gücü. Evet, gayet güzel bir oyun. Yani milyon kere oynanabilir. Yani hiçbir dövüş oyunun yerini tutamaz bence. Hele şu arkadan geçen bisikletli amca. Orada tavuk satan adam. Arkada ne var? Kola satan bir bakkal. Çocuk orada burnunu karıştırıyor. Minik Naci yapıyordu ama yapamadı. Uf, resmen götürdü bizi ya. Resmen bitirdi bizi yani. Minik Naci yapacaktı, yaptırmadık. Dep deple bitirdi bizi. Evet arkadaşlar, şu an acayip bir pozisyonda kaldık. Benim ayaklarım şişiyor. Kız da arkada dondu kaldı. Evet, bırakırsam acaba ne olacak? Of, evet bıraktım ve beni tuttu. Minik Naci yine yapamadı. Al bakalım, minik Naci'yi yapamadın yine. Honda'ya minik Naci sökmez. Evet, bakalım kim kazanacak. Minik Naci yaparsa iş biter. Yani onun işi biter. Oo, üstten sektirme yapıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, yap yap minik Naci yap bana. Olamaz, olamaz. Baygınlık geçiriyorum şu an. Hayır arkadaşlar, maalesef bittik galiba. Evet, olamaz arkadaşlar. Dep dep yaptı bize ve bizi yendi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.